Chiarex ekibinden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere Madmax pilotlama ile ilgili bir video çekmiştik. Fakat e, yirmi altı sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihinde e, Madmax artık e, grafiksel kullanıcı arayüzüne geçme taraftarı oldu. Eskiden C L I komut sisteminden pilotlama yapıyorduk. Şimdi G U I arayüzüne, yani grafiksel kullanıcı arayüzüne geçti. Aslında mantık tamamen aynı. Ee, herhangi bir değişiklik yok fakat ekleme yapmışlar. Ee, bir tane opsiyon eklemişler ve bug'ların düzeldiğini söylediler. Madmax'in son sürüm linkini açıklamalar alanına ekleyeceğim. İsterseniz kuruluma geçelim. İndirdiğiniz R A R dosyasında bir uygulama dosyası ve bir tane klasör göreceksiniz. Klasörün içinde Benoku dosyası var. Girelim. Ee, öncelikle değişen bir şey yok. Fakat eklenilen bir opsiyon var. T K opsiyonu. Ee, Madmax dört fazdan oluşuyor. Ee, dördüncü fazda pilotlamayı bitiriyor ve final dosyasına atıyor. Ee, sistemi en çok yoran ikinci faz oluyor. Bu ikinci faz için de multiple, yani, e, çarpan işlemci sayısı argümanını, opsiyonunu getirmişler. Örnek veriyorum. Ee, faz ikide hani daha fazla çekirdekle çalıştırabilirsiniz. Mesela, e, dört çekirdek verdiyseniz normal teratı, yani tire R'yi, işte faz ikiye geldiği zaman bunu sekiz çekirdekle çalıştır. Bu işte, e, mesela dört çekirdek tekrar verdiniz. Bunu faz ikiye geldiği zaman on iki çekirdekle çalıştır. Bunu ayarlıyorsunuz. Çarpan olarak yazmanız lazım. Mesela dört çekirdek artı, e, iki yazdığınız zaman dört ile ikiyi çarptığınız zaman sekiz ediyor. İşte dört ile üç, üç yazdığınız zaman on iki ediyor. Bu mantıksal işlemciye de bağlı. Tabii siz kafanıza göre yazmayacaksınız. Mesela otuz iki çekirdekli çalıştırayım değil. Bu işlemcinizin mantıksal çekirdeklerini de kullanıyor. E tabi bunu grafiksel arayüzünde daha iyi anlayacaksınız. İsterseniz uygulamayı tanıtayım. E, iki tane menüden oluşuyor. İlk menüde final plotlarının oluşturulduğu dizin ve plot sayısını belirliyorsunuz. Oluşturulacak plot sayısını. İkinci menüde de, e, Farmer Public Key'iniz bildiğiniz üzere. E, burada seçenek olarak bırakmışlar. N F T plot mu oluşturayım yoksa solo plot mu oluşturayım? Eğer N F T plot oluşturmak istiyorsanız açacaksınız. İşte ben N F T havuz için plot oluşturmayacağım diyorsanız, e, kapatıyorsunuz ve public key'inizi yazıyorsunuz. Full public key'inizi. Full public ve kontrat adresini nasıl öğreneceğinizi göstereceğim.
Ee, burada işlemci çekirdek sayısını belirliyorsunuz. Default bucket sayısı iki yüz elli altıdır. bin yirmi dörde kadar çıkartabilir, on altıya kadar indirebilirsiniz. Eğer e, plot oluşturma süreleri çok uzun sürüyorsa bu alanı değiştirebilirsiniz. Teker teker e, deneyebilirsiniz. Sürelerde kısalma oluyorsa yüz yirmi sekiz diyelim mesela, örnek veriyorum. Kalabilir. İşte beş yüz on ikide sizinki daha hızlıdır. iki yüz elli altıda belki yavaştır. Bunları deneyeceksiniz. Ama standartı iki yüz elli altıdır. Ee, işte yeni eklenen argüman opsiyon bu. Mesela ben de şu anda altı çekirdek ve on iki mantıksal işlemci var. Mesela e, ben buraya altı çekirdek yazıyorum. Faz bir, faz iki, faz üç, faz dörtte altı çekirdek kullan oluyor bu. Çünkü ben bir çarpan vermedim. altı ile biri çarptığımız zaman altı ediyor. Ben buraya on iki yazıyorum. Hepsini kullan. Mantıksal işlemcileri de kullan diyorum. Aynı e, değişen olmuyor. Faz bir, iki, üç, dörtte de devam ediyor on iki çekirdekle. Fakat e, ben bir bilgisayar kullanacağım. Hani sistemi de pek fazla yormasın diyorsanız mesela e, altı çekirdek vereceğim. altı çekirdek vereceğim. altı çekirdekte devam et. Faz bir. Faz ikiye geldiği zaman multiple çarpan katsayısı olarak ikiyi belirleyeceğim. ikiyi belirlediğim zaman faz birde altı çekirdek devam et. Faz ikiye gelindiğinde bana on iki çekirdekle devam et. üçte dörtte de tekrardan çekirdek sayısını altıya indir oluyor. Ee, bu plotlama süresini kısaltır mı uzaltır mı artık bilemeyeceğim. Bunu test etmeniz lazım. Yani yeni gelen opsiyon bu. Ee, yeni Madmax sürümünde nasıl havuz ortamında N F T plot oluştururuz? Bunu göstereceğim. Ee, burada plotların oluşturulacağı klasör var. Burayı ben e, örnek bir ayar yapacağım. Mesela C'de bir plotlama dosyası klasörü oluşturdum ben. Yapılan plotların son hali C plot klasörünün içinde olsun. Ee, bir tane plot basacağım. Örnek olarak göstermek için size. Sonra Farmer Public Key. Farmer Public Key'imizi öğrenmek için Windows tuşu artı R, yüzde appdata yüzde. Buradan bir geriye gelip local Chia Blockchain app ve uygulamamızın sürümü, resource, Apacer, unpacked, daemon, bu uzantıyı kopyalayalım. Tekrardan Windows R tuşuna basarak C M D komut sistemini açalım. Buradan C D boşluk kopyaladığımız dosya uzantısını yapıştıralım. Buraya e, yazacağımız Argüman chia keys show. Burada bizim e, farmer public key'imiz, pool public key'imiz, wallet adresimiz, master public adresimiz ve parmak izimiz var. Bizim ihtiyacımız olan burada farmer public key. Farmer public key'imizi kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. N F T oluşturacağım için, yani havuz ortamında plot oluşturacağım için O G, old O G plotu açıyorum. Gerekli olan adreslerden sadece pool kontrat adresi kaldı. Pool kontrat adresini öğrenmek için Chia'nın kendi uygulamasında bulunan pool alanına ve ismimizin yanında bulunan soru işareti üzerine geldiğiniz zaman size pool kontrat adresini verir. Buradaki pool kontrat adresini kopyalıyoruz ve Madmax uygulamasındaki pool kontrat adresini yapıştırıyoruz. Şimdi ben burada e, faz birde altı çekirdek kullansın. Faz ikiye geldiği zaman da on iki mantıksal çekirdeği de kullansın. Yani hepsini kullansın. Faz üç dörtte altı çekirdek olarak devam etsin diye ayarlıyorum. Bucket sayılarını ellemiyorum. iki yüz elli altıda bıraktım ben. Son olarak temp dosyalarını ayarlamak kaldı. Temp dosyalarını da dediğim gibi test için oluşturuyorum bunu. Sizin için anlamanız açısından. C'de bir temp klasörü oluşturdum. İki tane kullanacağım. İki tane temp dosyası oluşturacağım. Klasör oluşturacağım ben. Siz tek de yapabilirsiniz ama iki tane oluşturmak faydanıza. Bu arada oluşturduğunuz dosya klasör yapılarının sonuna ters slash koymayı unutmayın. Hatayla karşılaşabilirsiniz. Wait for copy to start next plot. Ee, bu da işte son plotu bitirdikten sonra final dizinine kopyala, diğer plota geç. İşte diğer plot bittikten sonra final dizinine kopyala, diğer plota geç. Bunu açabilirsiniz. Ben kapatıyorum test için. Şimdi plotlamaya başlayalım. Aslında burası aşina olduğumuz bir görüntü. PowerShell'de de aynı yazılar yazıyordu. Plotlamaya başladığımız zaman. Şu anda plotlama işlemimiz başladı. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Elimizden geldiğince yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.